Gerçekten çok istediğimizi nereden bilebiliriz? Bu bizim için bir aldatmaca olabilir mi? Bu gibi sorular yüklenmez düşüncelerimize ve rahatsızlık veremez bizlere. Çünkü gerçek istek kusursuzca inanmaktır. İhtimallerini unuttuğun çabalarındır. Seni aksatmayan fikirlerle baltalamayandır. Ben yazar olmak isteyen hayatımın varlığını, şu an çok iyi bir yazar olmasam da yine de yazar olmak isteyen hayatımın varlığını ikinci kez terk edeceğim üniversite yıllarında yurt odasındaki çokça boş geçirdiğim zamanlarda her defasında beni eylemlere zorlayan bir düşüncenin gelişi olarak yaşadım. Annemin, babamın, tüm ailemin benim üzerindeki emeğini hiçe sayıp nasıl bırakabilirdim ikinci bir üniversiteyi diye düşünmedim. Çünkü demek istediğim tam da bu. Onların da ellerinden öpüyorum tabii ki de ama mesele tam olarak burada başlıyor. En çok sevdiğin insanları bile bu istediğin alanda feda ederken aşkla çıktığın bu yolda kimse sana engel olabilir miydi? Hayır. İnanç beşeri olarak insan kudretinin çıtası. Kesin çıtası. Çünkü herkesi, her şeyi karşılayan başka bir şey olamaz. Aşık olduğunuz bir hanımefendiyi, bir beyefendiyi düşünün. Aşkın gerçekliğini konuşmayalım ama körü körüne inandığınız o bir kimse tüm diğer her şeyi gölgeleyen biri değil midir? Tüm olumsuzlukları ondan ayrı yaşamamak, onunla beraber kalmak için yeğlemez miyiz? Bu bize zor gelir mi? Hayır. Onun için başarılı insanlar önce istediğini bilen insanlardır. Ne istediğini bilenler ise ne dayattığınızı önemsemezler. Hiçbir çirkin yaklaşımınızı umursamazlar. Az önce bahsini geçmiştik. Diğer her şey birer gölge çünkü. Tüm bağırmalar, haykırışlar, seni kötüleyen yüzlerin bir önemi yok. Ve zaten onların bir yüze sahip olduğunu görmüyorsun sen. Onlar üzeri örtülmüş boş bir bakış, iğneleyici bir adım, huzursuz bir dil, taş bir kalp.